Herkese merhaba arkadaşlar. Selam. Ben Hayriye Taş. Reiki Master, yaşam koçu, astrolog ve tarot danışmanlığı yapmaktayım. Bana ulaşmak, benden danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Şu an benimle ilgili ne düşünüyorsun? Sorularımı cevaplamaya niyet ediyorum. Bu videoyu ne zaman dinlerseniz o an olmasına niyet ediyorum. Reiki enerjimi bu anlamda yüklüyorum ve her bir cümlemin şifa olmasına, fayda sağlamasına niyet ediyorum. Hadi bakalım. Aklımdaki kişi. Şu an kendini nasıl hissediyorsun? Bana bunu anlatır mısın? Bir şeylerden vazgeçtim, bıraktım, uzaklaştım, ara verdim. Elle tutulur, gözle görülür, somut bir fırsat kolluyorum. Ama diğer yandan senin ikimiz dışındaki başka konuların düşünceleriyle eylemlerini değiştirdiğini düşünüyorum. Düşüncelerini bu yönde bana yansıttığını düşünüyorum. Ya da ileride böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Ya da ileride bu konuyu, bu konuları görmezden gelsem bile bu konuların önüme çıkacağını düşünmekteyim. Bu yüzden vazgeçmem gerektiğine inanıyorum. Çünkü elle tutulur, gözle görülür bir şeylerin olması demek. Benim bu yönümden, benim bu düşüncelerimden sıyrılmam, senin de bu tavırlarından sıyrılmanla mümkün olacak. Ben şu an kendimle ilgili, hayatımla ilgili ya da şu anki duruşum, durumumla ilgili düşündüğüm şey bu. O halde belli ki şu an sen benim aklımdasın. Ben nasılım diye sorduğunda bile ben bunları söylüyorsam demek ki aklımdasın sen. Peki. Peki şu an benimle ilgili düşüncelerin nedir? Bana bunu anlatır mısın? Şunu düşünüyorum. Acaba hayatında başka biri var mıdır? Hayatına birini almış mıdır? İlgilendiği, hoşlandığı, beğendiği biri var mıdır diye seninle ilgili düşünüyorum. Ya da sen acaba benimle ilgili böyle düşünüyor musun diye düşünüyorum. İşte bu konularda gündemimde yer aldığında seninle olan hikayemde Kenarda durmak, hiçbir şey yapmamak dengemi sağladığını düşünüyorum. Evet, üzülüyorum çünkü ne savaşabiliyorum ne sevişebiliyorum. Ama böyle dengede duracağımı, böyle temkinli ilerleyeceğimi düşünüyorum. Ama şunu bil ki gerçekten çok hoşlanıyorum senden. Gerçekten çok hoş bir bedenin, tenin, duruşun, başarın, görüntün var. Sakinliğin, huzurun, dinginliğin var. Senin bu yanının karşısında yapabileceğim şey dengede durmak, akışta olmak. Ama bil ki ruhum seni arzuluyor. Ama sana karşı yaptığım şey maske takmak. Belki senin gözünde ya da bir başkalarının gözünde bu bir kurnazlık olabilir. Bu bir çıkarcılık olabilir. Ama bu benim maskem, bu benim koruduğum alan, bu benim istediğim bir şey. Bu benim seninle olan hikayemi benim istediğim koşullarda yaşama isteği, arzusu. Bu konuda netim ben, böyleyim. Buna eğer maske takmak, kurnazlık yapmak diyorsanız evet. Ama ben buna kurnazlık yapmak demiyorum. Ben hikayeyi kendi koşullarıma uygun yaşadığım sürece, yaşayabileceğime inandığım sürece benim düşüncelerimde senin olan hikaye mantıklı bir şekilde yer alır. Benim mantığım bu. Ama belli ki şu an sana karşı tavrımın temelinde dengede durmak var. Seni hissetmek istiyorum. Hislerimle yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Belki de bu durum tüketici bir toplum olmamıza rağmen seninle olan hikayemde seni tüketmeden ağır ağır ilerlemek, seni sindire sindire ilerlememi sağlayabilir. Belki de bu çok güzel bir şey. Yavaş ilerliyor olabilirim ama temkinli ilerliyorum. Peki. Bana karşı sevgili aklımdaki kişi, bana karşı duygularını anlatabilir misin? Bana sakın duygu sorma. Duygu konusuna sakın girme. Ben senin olan hikayemi daha mantığımı oturtma telaşındayken duygu konusu bana biraz uzak geliyor. Tamam, kabul. Gerçekten hoşlanıyorum. Aslında şöyle otokontrolümü bir kaybetsem aşık olunacak da birisin.
Ama mantıklı olmak zorundayım. Çünkü mantığımda biz biz olamayız ki, ilerleyemeyiz ki, ne yapabilir, ne yaşayabilir, ne yaşatabiliriz ki cümlem daha ağır basıyorken ben sana tutup bile bile duygular konusuna, duygular havuzunda nasıl yüzeyim, nasıl yüzdüreyim? İşte duygu konusuna girersem veya seninle ilgili bir melankolik kısmı hissedersem işte burada kendimi anında kapatırım. Ve sen benimle ilgili kurduğun cümle şu olur. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini, ne yaptığını bilmiyorum cümlesini bana söylerken bulursun kendini. Ve ben bunu bilinçli yapıyorum. Benim taviz vermediğim bazı konularım var ve ben bunu dürüstçe söylüyorum. Ama gerçekten seni çok beğeniyorum. Ama gerçekten korumam gereken bir alanım var. Belki korumam gereken alanımda birileri var veya korumam gereken alanımda şahsi kendim var. Kendi karakterim var, kendi alanım, kendi duruşum, kendi karakterim, kendi e, duvarlarım var. Ama ne olursa olsun sonuçta bir kırmızı alanım var ve o kırmızı alanıma, kırmızı çizgime asla dokundurmuyorum. Evet, seni beğeniyorum. Aslında mantığımı bir şeylere oturtabilirsem, seninle olan hikayeyi bu frekansta yürütebilirsem, bu korunaklı alanda yürütebilirsem, bence bu ilişki ikimiz için keyifli hale gelebilir. Ama o keyifli hale gelebilmek için belli ki çok yol kat etmemiz gerekiyor. Peki. Sevgili aklımdaki kişi, sence ben seninle ilgili ne düşünüyor olabilirim? Bu ilişkinin yarım kaldığımı, yarım kaldığını, bu ilişkinin eksik kaldığını, bu ilişkiyi tamamladığı, tamamlayamadığımızı düşündüğümü düşünüyorsun. Çok hayal kurmamam, çok hayal kurmaman gerektiğini söylediğimi düşünüyorsun.
Seni merak ettiğimi, seni beğendiğimi, seni gözlemlediğimi düşünüyorsun. Seninle iletişime geçmek istediğimi, fırsat kolladığımı düşünüyorsun. Peki, aklımdaki kişi bunları doğru mu düşünüyorum? Yani bu böyle düşünürken doğru muyum? Seninle ilgili doğru yorum yapmış mıyım? Evet. Evet. Doğru düşünüyorsun ama sana ek bir şey daha söylemek istiyorum. Ben aynı zamanda korkuyorum. Tedirginim. Çok tedirginim ve, e, o yolda ilerlemek, bu yolculuğa çıkmak, bu hikayeyi yaşamak, bağlanmak, bağımlılık enerjisi, birbirimizle ilgili, e, kıskançlık konuları, e, e, bunları eğer yaşar mıyız diye de tedirginim. Bunu bana yaşatır mısın ya da ben sana bunu yaşatır mıyım diye tedirginim. Çünkü ben kendimle ilgili, kendi hikayemde, kendi hayatımda bununla ilgili bazı konular yaşadım. Bununla ilgili tecrübelerim var ve ben bu konuda çok temkinliyim. Sen de benim deneyim, tecrübe kazandıktan sonra gelen bir kişisin hayatıma. İşte bu yüzden ben tecrübelerimi senin üzerinde sınıyorum. Evet, beğeniyorum, hoşlanıyorum ama otokontrollüyüm. Evet, merak ediyorum seni. Gerçekten hoşuma gidiyorsun ama tedirginim, tedbirliyim. Senin sıkıntın benim tedbirli oluşumdan dolayı otokontrollü oluşum. Sense senden hoşlanmadığımı düşünüyorsun. Oysa ben tecrübelerimle tedbirli halde yol aldığım için böyle bir duruş sergiliyorum. Yani bu senin melankolik olmaman gerektiği konusunda önemli bir cümlem olmalı, diyor aklımdaki kişi bana. Vay be. <laughs> Hakikaten çok çetin cevize çatmışız. Çok çetin cevize rastlamışız. Çok çetin ceviz hayatımızda duruyor şu an. Hı hı hı. Onun kabukları nasıl kırılır acaba? Peki, ben senin bana güvenmeni nasıl sağlayabilirim?
Bir aile, evlilik, yuva kartı çıktı. Belki aranızda birileri evli olabilir ve bu konuya saygılı olman gerektiğini düşündüğünü söylüyor olabilir. Veya evlenilecek bir kadın modunda oluşun aslında sana güvenilir bir imaj sergiliyor. Ya da şimdi kadı, evlenilecek bir kadın görüntüsü, kadın sözcüğünü çok kullanmayayım mı? Çünkü aklımdaki kişi kadın mı erkek mi bilmiyoruz şu an, bu videoyu izleyen kişi bilmiyorum. O yüzden şöyle düzelteyim bunu. E, evlenilecek bir insan olma görüntün bu konuda beni biraz hmm, tedirgin ediyor. Çünkü bazı şeyleri e, sanki sana senin istediğin gibi sunamayabilirim. Veya işte sen benden beklentini yüksek tutabilirsin. Böyle bir şey istemiyorum. Bir de çok hakimiyet kurmanı istemiyorum. Hatta bazılarınız bir yaş konusunu sorun ettiriyor, ediyor olabilir. Hakimiyet kurmama konusu sorun olabilir. Bir tarafın çok olgun yaklaşması, bu konunun sonu ne olacak sorgulamalarını yapıyor olabilir. Ve bunlar bu ilişkinin şu anki aşamasında sorun teşkil ediyor olabilir. Yoksa karşıdaki kişi arkadaşlar sizinle görüşmek, konuşmak, bir şeyler yaşamak istiyor ama belli ki kendi koşullarınca. Peki. Peki sevgili aklımdaki kişi. Beni seviyor musun? Bak çaktırmadan duygu sorusu sorayım dedim. Yine cevabımı aldım. Duyguya girme diyor. Sevgi konusuna girme. Hemen rest çekebilirim. Hemen mesafe koyabilirim. Hemen e, sıyrılabilirim bu hikayeden. Böyle bir şey sorma bana dedi. Peki benimle ne yaşamak istiyorsun? Flört, <laughs> çapkınlık, keyif, eğlence, zevk, hoşluk. Peki bana ne yaşatabilirsin? Bana izin verdiğin müddetçe, e, kapını araladığın müddetçe, yani e, hani destek olduğun müddetçe ya da aslında bunun tek cümlesi şu: izin verdiğin müddetçe sana bu hikayede gelmelerim, dokunmalarım, arzularım, keyfimiz. Ama bir ileri iki geri gidersek, bir iyiyiz bir kötüyüz dersek benim koşullarım değişmeyecek ve sen, sende gördüğüm tek şey benden gidişlerin olacak. Üzgün gidişlerin. E bu durumda ben de üzüleceğim ama sana dürüstçe söylüyorum. Bak bu hikaye bu ve bu kadar diye.
O zaman aklındaki kişi şunu sormak istiyorum. Ben de seninle bir şeyler yaşamak istiyorum. Ama kendimi de kullanmış, kullandırılmış, e, moduna düşürmeden bunu nasıl yapabiliriz? Alma verme dengemizi doğru tutabiliriz. Benim zorlandığım konular karşısında, e, saygı duyabilirsin. Bağımlı olduğum koşullar karşısında saygı duyabilirsin. Alma verme konusunda da dengeye getirebiliriz bir şekilde. Yani bunun temelinde birbirimize olan saygımız devam ettiği sürece olacak. Yani benim zorlandığım konuları görmezden gelmen, bağımlı olduğum koşulları görmezden gelmen, alma verme dengesinde, e, dengeyi sağlamamız. Bunları bu şekilde yaparsan keyif alabiliriz. Ve sen de kendini kötü hissetmezsin. Çünkü kendini kötü hissedecek bir şey olmadığını fark edebilirsin böylelikle diyor. İyi de alma verme dengesi dediğin şey senin hakimiyet kurduğun şekilde ve sınırda ve doğrultuda. Yani senin aldığın değil benim verdiğim, senin istediğin değil benim verdiğim, senin, e, ya benim sana sunduğum kadar, benim sana geldiğim kadar, benim seninle ilgilendiğim kadar kısmı bana yaşattığın zaman ben burada nasıl bir alma verme mantığı kurgulayabilirim? O zaman alma verme dengesi senin koşullarına göre bir alma verme dengesi. Öyle ya. Hayda. Peki. Dua et, seni yaşamak istiyorum. <laughs> Öldürseler beni böyle bir ilişkiye sokamazlar. <laughs> Allah seni bildiği gibi etsin. <laughs> Ay sen bir benim çemberime gir. O zaman ben sana biliyorum ne yapacağımı. Peki. Ay başım ağrıdı. Peki, peki, peki. Ay duvarlara bak, kurallara bak. Senin duvarlarını pembe renge boyamazsam. <laughs> Ay çok kötüyüm. Peki, dur bir düşüneyim ne sorabilirim. Soru, soru sorma iştahı da bırakmadı bende. Ödün vermeyen hödük. <laughs> Şimdi düşüncelerini sordum. Aldım ağzımın payını. Duygularını sordum, sormaz olaydım. Aa, ne yapmak istediğini sordum mu? Aslında öğrendim ama ay huyum kurusun. Doymadım böyle cevaplara. Bir daha soracağım. Ne yapmak istiyorsun? Benimle olan hikayede, ilişkide ne yapmak istiyorsun?
Öncelikle sen şu kılıcını bir kenara çek diyor. <laughs> Hemen de fark etti. <laughs> O kılıcını bir indir. O sert yanını, işte o dobra yanını, kendince dürüst yanını bir kenara çek. Ben sana gelmek istiyorum. Çok net, çok keyifli gelmek istiyorum. Ama lütfen seninle bir araya geldiğimde sakın yüzün asılmasın, enerjin düşmesin, kendini kötü hissetme, bunu bana gösterme, yansıtma. Oldu şekerim. Oldu. Çayının yanına kaç şeker koyayım? <laughs> Yani hmm, anlaşıldı. Sana ayak uydurmamı istiyorsun. Karşılığında da zat halinizden azıcık sevgi kırıntısı alacağım. Öyle mi? Hmm. Peki. O çayı verdiğim bardağı kafanda kırmamak için. <laughs> Peki. Peki. Bu soruda da aldım cevabımı. Peki. Hangi soruyu sormalıyım? Almadığım cevaplarım kaldıysa. Hakikaten gözlerimi ayırdım. İzliyorum kartları ya. Böyle bir şey yok. Nasıl da taviz vermiyor. Aynı çizgide ilerliyor. Peki. Ama kabul et, beni beğeniyorsun. Yes. Yes, evet. Yani seni beğeniyorum ama e, hani üçüncü bir kişinin varlığı ya da üçüncü konuların varlığı da bir kenarda bulunsun. Bunları bil. Şimdi arkadaşlar üçüncü bir kişinin varlığı derken şöyle olabilir. Bir, hayatında biri olabilir. Ee, veya çok yoğunluğu vardır. Seninle benim aramda bu ikimizin dışında bir konudan dolayı ilişkimizi yaşayamıyoruzdur. Bu da bir üçüncü kişidir ya da üçüncü bir konudur arkadaşlar. Ama beni hissediyor musun, beni seviyor musun, benimle ilgili duyguların nedir diye böyle bir genel anlamda baktığımda beni inanılmaz derecede arzulayan, beni inanılmaz derecede hisseden, aramızda inanılmaz derecede bir çekim gücü olan, telepati yönünde muhteşem bir enerjiyi yakaladığım bir kişi, birbirimize karşı böyle bir enerjide olduğumuzun farkında. Ve bunu elle tutulur, gözle görülür bir şeye taşımak istiyor aklımdaki kişi. Ama bu üçüncü konuyu da görmezden gelmeyelim lütfen diyor. Tamam, anladık. Peki. Başka nasıl bozulabilirim diye, <laughs> başka beni nasıl bozabilir diye yine aldım desteği elime, soru soracağım. Bu da yetmedi. Bu da gol değil.
Bunlar olmadı şekerim. Füze at füze. Doyamıyordu. Soru sordukça bozulmalara doyamıyordu. Peki. Başka? Düşüncelerini sordum, duygularını sordum. Peki engelleri kaldıracak mısın? Benim kızlar en çok sorguladığı soru bu. Tabii kız erkek fark etmiyor ama engelleri kaldıracak mısın? Şimdi bazılarınız gerçekten e, bu sosyal medyalar vasıtasıyla telefonlarınıza bir engel koymuş olabilir birbirinize veya birbirinizle görüşmüyor olmak da bir engeldir. O halde benim sorum şu: aramızdaki engelleri kaldırma konusundaki niyetlerin, düşüncelerin nedir? Evet, kesinlikle istiyorum. Engelleri kaldırmak ama germe beni, yorma beni, geçmişle ilgili e, beni üzecek, öfkelendirecek gündemler oluşturma diyor. Fırsatını kollayalım, hatta bir an önce birbirimize dokunalım istiyorum. Güzel. Bazılarınız için de zamana bıraktığını ve bu zamanın sonunda bir e, engellemelerin kaldırılacağını düşünmekteyim ben. Çünkü karşı taraf bunu çok istiyor. Çok istiyor. Ay inşallah. Hadi bakalım. Hatta belki bir araya gelip bir şeyler de yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel. Ay bir şey söyleyeceğim. Hazır hala imparator kartını uzatmamışken. Ki maşallah imparator kartına da gerek kalmadı bu arada da. Hazır bir de dokunmak istiyormuş, özlemiş. Olumlu bir tane olumlu cevap almışken ben bunu burada bitireyim ya. En azından azıcık gülümserken ya da gülümserken bırakayım ben bunu burada. <laughs> Ay. Soru da sormak istiyorum. Ne yapacağım şimdi? Aman. Battı balık yan gider. Biraz daha soracağım. Peki. Hayatında benim dışında değer verdiğim başka birisi olma potansiyeli nedir? Hayır, yok. Bakın arkadaşlar, tekrar üçüncü bir kişinin devreye girdiği konuda bir evlilik, yuva, ne bileyim uzun ilişki ya da geçmişine bıraktığı uzun bir ilişkiyle ilgili gündem kartları çıkıyor. E, hayatında bu kişinin başka birinin olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ve var olan konu, gündem her neyse o konuya çok önem veriyor, değer veriyor. Hatta bir bitirme bırakma ile ilgili bir hikayesi de olmuş da yapamamış, yapılamamış.
Peki. O zaman ben şunu anlamalıyım. Beni, beni değerli görüyorsun. Evet, seni çok değerli görüyorum. Hatta bazen sana dokunmamam gerektiğini, seni üzmemem gerektiği konusunda çatışma yaşıyorum. Gerçekten çok iyi birisin ve beni çok sevdiğinin de farkındayım. Dedi. Aa, Allah razı olsun. Peki, seninle ben bir şeyler yaşar mıyız? Şu bir ileri iki geri giden enerjiden çıkarsak kesinlikle yaşarız. Hatta ben sana hep gelirim. Ben sana hep gelirim. Ben seninle hep olurum. Yeter ki bu sınırlarımız, bu, e, konularımız bir rayına otursun. Sence ben senin için ne ifade ediyorum? Sürekli üzülüp giden, kendini kötü hisseden, çok melankolik biri olarak görüyorum. Taviz vermeyen biri olarak görüyorum. Ama aklına estiğinde de işte ne bileyim pılını pırtısını toplayıp gidecek kadar özgür ruhlu biri olarak görüyorum. Kuralların var senin de. Kendine özgü karakterinin kuralları var. Bunu görmezden gelemem diyor. Hadi gel seninle bir ilişki yaşayalım desem ne yaparsın? Çok mutlu olurum. İşte güç dediğin budur. Güç dediğin budur diyor aklındaki kişi. Tabii ki güçlüsün. Bunu istersin ve biz de bunu yaşarız. Bir aslanı kediye çevirecek kadar güçlü olduğunu gör lütfen. Yani o Merkür işaretiyle de zekanı güzel kullanmanı istiyorum diyor. Beni yönetebilirsin, sana buna izin veririm ama zerafetinle, sakinliğinle, durgunluğunla, sessizliğinle, sabrınla bunu öğretebilirsin. Ama e, benden bir şeyleri direterek bunu yapamazsın ve yaptırmam. İzin vermem. İzin vermem. Ben seninle bir ilişki yaşayacağımıza inanıyorum. Bu da benim çok arzu ettiğim bir şey. Senden istediğim şey sabırlı ve sakin olman. Zarifliğini koruman. Ay güzel, güzel oldu. Beğendim. Güzel oldu, beğendim. Peki. Ben kartlarımla ilgili Rumi destemden destek almak istiyorum. Bu hikayede erilin Niyeti, mantığı, eylemleri ne olur? Dişilin niyeti, eylemleri, mantığı ne olur? <gasps> Ay, e, dişile bakın, imparatoriçe çıktı. Aa, çok güzel. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor ya. Kadın isterse olur diyor. Allah'ım aldım, kabul ettim. Vallahi bu kadar bozulmalarımın üstüne çok güzel geldi. Ama şimdi Allah var, son son sorulara verilen cevaplar da güzeldi, muazzamdı. Demek ki benim aklımdaki öküzün <laughs> ona ulaşabilmem için kat kat perdeleri var, kapıları var ve o kapıların anahtarı da bendeymiş şekerim. Hadi bakalım. Peki erkeğe bir bakalım. Erkeğe bir bakalım ne söyleyecek, bir bakalım. Asaların sultanı. Aa, sultanı dedi. Ay yine bana bir laf attı. Çok güzel. <laughs> Çiçek misali bir dizi inci yelkenim diyor. Yani bana ne diyor? Sen zarif ol, zerafet ol, sabır ol, sükunet ol. Ben sana aslan yanımı kediye çevirmene izin vereceğim diyor. Ay vallahi aldım, kabul ettim. <laughs> Etmeyen yerlerim de kabul etti. <laughs> Çok iyi. Vallahi güzel. Sevgili arkadaşlar, bana ulaşmak ve kendinizle ilgili özel bir açılım almak, kişisel açılım almak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ay çok sevdim. Bu arada küçük oğlum geldi, fark ettiniz mi? Gideyim onu da azıcık öpeyim ben. Hadi bakalım. Hoşça kalın.